Merhaba güzel çocuklarım. Yeni bir güne merhaba diyelim. Merhaba, merhaba, hepinize birden merhaba. Merhaba, merhaba, hepinize birden merhaba. Sabahları erken kalkalım, hep neşeli olalım. Sabahları erken kalkalım, hep neşeli olalım. Merhaba, merhaba, hepinize birden merhaba. Merhaba, merhaba, hepinize birden merhaba. Bugün birlikte öğreneceğimiz yepyeni konularımız var çocuklar. Konumuzun ismi haberleşme ve iletişim araçlarımız. Hazırsak başlıyoruz. Öncelikle iletişim nedir çocuklar? İnsanların birlikte uzaktan görüşebilmesine ve dünyamızdan, ülkemizden haberleri almamıza yarayan çeşitli iletişim araçlarımız vardır çocuklar. Bu sayede birbirimizle haberleşmiş oluyoruz çocuklarım. Mesela yarın yağmur yağacak mı ya da sımsıcak güneş mi açacak? Bunların hepsini çeşitli iletişim araçlarımız sayesinde öğreniyoruz. Şimdi sizlerle birlikte iletişim araçlarımızda neler varmış göreceğiz. Evet çocuklar, bu iletişim aracımız televizyon. Televizyon bizlere ülkemizden ve dünyadan haberler verir. Yani hava durumlarını bu televizyon üzerinden öğrenmiş olabiliriz çocuklar. Ve bir diğer iletişim aracımız tabii ki mektup. Mektuplar daha çok eskiden kullanılıyordu çocuklar. Artık yavaş yavaş teknoloji geliştikçe mektuplar da azalmaya başladı. Fakat hala birbirine mektup yollayan insanlar vardır. Mektupları peki kimler ulaştırıyordu? Bilen var mı? Evet, postacı. Mektuplar uzaktaki yakınlarımızdan haber almamızı sağlar. Ve telefonlar çocuklar. İki tür telefon vardır. Bu telefonumuz çok eski zamanlarda kullanılan bir telefondu. Yalnızca evlerde bulunurdu, ofislerde bulunurdu ve oradan insanlar birbiriyle iletişim kurabilirlerdi. Fakat o kadar çok telefon gelişti ki artık cebimizde taşınabilir hale geldi. Yani siz nereye giderseniz gidin, telefonunuz hep sizinle aynı yere gider.
Ve gazete çocuklar. Gazeteyi eminim ki herkes çok iyi biliyordur. Hatta içinde bir sürü bulmacalar da vardır. Televizyonda gördüğünüz haberleri gazetede yazılı bir şekilde görebilirsiniz çocuklar. Hayatımızda büyük bir öneme sahiptir iletişim araçlarımız çocuklar. Eğer telefonlar olmasaydı yakınlarımızla konuşamazdık. Ya da televizyon olmasaydı haberleri izleyemez ve duyamazdık. Mesela çocuklar, beni şu an izlediğiniz yer televizyon veya telefon olabilir. Eğer bu iki aracımız olmasaydı ben sizinle iletişim kuramazdım. Sizler de beni göremezdiniz. Ama şu an televizyon ve telefon sayesinde birbirimizle iletişim kurabiliyoruz. Bu yüzden çocuklar, iletişim kurduğumuz araçlarla gereğinden fazla vakit geçirmemeliyiz. İhtiyacımız olduğu anlarda sadece açmalıyız. Peki çocuklar, çok eski zamanlardan olan telefon acaba günümüze kadar nasıl bu kadar değişmiş olabilir? Birlikte izleyelim bakalım.
İnsanlar birbiriyle çeşitli biçimlerde iletişim kurar ve farklı araçlara ihtiyaç duyarlar. Bu ihtiyacın ardında bir iletinin ulaştırılmasındaki zamansal ve mekansal zorluklar vardır. Bu zorlukları aşma çabası bilimsel ve teknik gelişmenin motor gücü olur, iletişim araçları zamanla karmaşıklaşır, zenginleşir. Bir zamanlar bir mesajı ulaştırmanın günler sürebileceği mesafeleri aşmak 19. yüzyıla gelindiğinde artık o kadar da zor değildi. Çünkü elektriğin icadı mesajların teller üzerinden nokta ve çizgilerden oluşan kodlar halinde iletilebilmesini mümkün kılmıştır. 1804'te İtalyan bilim insanı Manzetti, konuşan telgraftan bahsedene kadar sesin iletimi belki de kimsenin aklına gelmemiştir. 1854'te Antonio Meucci, Teletrofona ismini verdiği bir aletle sesi elektrik dalgalarına çevirir ancak patent almak için gereken maddi imkanlara sahip değildir. 1876 yılında Alexander Graham Bell ve Elisha Gray müzikal bir tonu bir noktadan başka bir noktaya iletmeyi başarır. Tarihteki ilk telefon görüşmesini yan odadaki asistanıyla yapan Graham Bell şu sözleri söyler. Bay Watson, buraya gelin. Sizi görmek istiyorum. Bu, tarihte sesin elektriksel olarak iletildiği ilk cümle ve gerçekleştirilen ilk telefon konuşması olur. 1892 yılında uzun mesafeli ilk telefon hattı Bell tarafından izleyicilerin huzurunda denenir. Yapılan bu ilk deneme dünya çapında büyük bir heyecan uyandırır. Dünyanın telefonla tanışmasından 5 yıl sonra çağa ayak uyduran Osmanlı İmparatorluğu da bu yeni icadı denemeye karar verir. Böylece Osmanlı'nın ilk telefon hattı İstanbul Soğukçeşme'deki Posta ve Telgraf Nezareti ile Eminönü'ndeki Büyük Postane arasında çekilmiş olur.
Sultan Abdülhamit, Dolmabahçe Sarayı'na bir telefon hattı çekilmesi için Ericsson firmasıyla anlaşır. Dersaadet Telefon Anonim Şirket Osmaniye'nin kurulmasıyla ilk santraller Beyoğlu ve Kadıköy'de halka hizmet vermeye başlar. İlk kıtalar arası telefon görüşmesi 1915'te Fransa'nın başkenti Paris ve Amerika Birleşik Devletleri'nin Arlington şehri arasında yapılır. Telefon sayesinde insanlar arasındaki iletişim değişirken şehirlerin sokakları telefon kablolarıyla donanmakta, evlere kadar giren dev bir sektör oluşmaktadır. 1926 yılında Ankara'da kurulan otomatik telefon santralini önce İzmir, ardından da diğer illerdeki santraller takip eder. 1945 yılında İzmir'de 3000, Ankara'da 8000, İstanbul'da ise 15.000 hane telefon abonesidir. Büyük illerde durum böyle olsa da diğer il ve ilçelerde telefonun evlere girmesi 80'li yılları bulur. Bu yıllarda evinde telefonu olmayan insanlar mahalle bakkalları ve muhtarlıklarda bulunan telefonlardan faydalanır. Değişen tasarımlarıyla evleri süslemeye başlayan telefonun kullanımını teşvik etmek için reklamlar yapılır. Çok geçmeden telefonlar evlerin ayrılmaz bir parçası olmakla kalmaz, kablo ve telefon tellerine gerek olmaksızın taşınabilir hale gelir ve cep telefonu tarih sahnesine çıkar. Günümüzde ise telefon yalnızca sesi değil, görüntüyü de ileten bir aygıt haline gelir ve gündelik iletişimin ayrılmaz bir parçası olur.
Evet çocuklar, zaman geçtikçe teknoloji de gelişiyor ve artık tüm elektronik eşyalarımız gelişmeye başlıyor. Bize kolaylık sağlayan tüm eşyalarımız yanımızda bulunuyor. Şimdi size
Bir bilmece var çocuklar. Haydi sor sor.
Evet çocuklar, size bir bilmecem var. Süreniz yine 10 saniye olacak. Hazırsanız başlıyoruz. Uzun yoldan kuş gelir, ne söylese hoş gelir. Acaba bu nedir? Süreniz başladı. Buldunuz mu çocuklar? Cevabımız mektup. Doğru tahminde bulunamayanlar için ikinci bilmece geliyor. Sakın kaçmayın. Alınca elimize alo deriz ilk önce. Acaba ne? Oo, herkes bildi. Aferin size. Kendinizi kocaman alkışlayın çocuklar.
Telefon bip bip çalıyor, çalıyor. Bak kim arıyor, bak kim arıyor. Alo, alo. Annem arıyor, alo. Annem arıyor, alo. Telefon lülü, telefon lülü çalıyor, çalıyor. Bak kim arıyor, bak kim arıyor. Alo, alo. Babam arıyor, alo. Babam arıyor, alo. Telefon düt düt, telefon düt düt çalıyor, çalıyor. Bak kim arıyor, bak kim arıyor. Alo, alo. Ablam arıyor, alo. Ablam arıyor, alo.
Çocuklar, biz de kendimize telefon yapalım mı? Karton bardaktan telefon yapacağız. Ya öğretmenim, karton bardaktan hiç telefon olur mu? Diyorsunuz ama demeyin. Çünkü biz yaparsak olur küçük mucitler. Şimdi ben malzemelerimi alıp geliyorum. Siz burada bekleyin beni. Evet çocuklar, malzemelerimi aldım ve hazırım. Telefonumuzu yapmak için iki tane karton bardak lazım. Ve yanında ipimiz. Karton bardağımızı delmemiz için bir adet kürdan ve makas. Hazırsak başlıyoruz. Evet, şimdi karton bardağımın ortasına küçük bir delik açıyorum. Evet çocuklar, deliğimizi açtık. Şimdi tekrar diğer karton bardağım için yapıyorum. Şimdi uzun bir ip kesiyoruz. Evet, açtığımız delik içerisinden geçiriyoruz. Geçiriyorum. Şimdi düğümümüzü atacağız. Evet, şimdi bakalım. İpimiz çıkmıyor. Sağlam oldu demek ki. Tekrar içe şuradaki düğüm kısmının üstüne bir adet bant yapıştıracağım. Daha sağlam olması açısından.
Normal bandımızı ufak kare şeklinde kesiyorum. Ve içeriye düğüm kısmına yapıştırıyorum çocuklar. Şimdi tekrar aynı işlemi ikinci bardağım için yapacağım. Öncelikle mesafemi ayarlayayım. Bu mesafe iyi gibi. Evet. İpimi kestim. Çocuklar, ikinci bardağıma da ipimi geçirdim. Şimdi tekrar düğüm atıyorum. Düğümlerimizi sıkı atalım. Ve daha sağlam olsun. Evet, şimdi kontrol edelim. Gayet başarılı. Şimdi tekrar bandımızla içeri kısma yapıştıralım. Sağlamlığımız sürsün. Evet çocuklar, işte telefonlarımız hazır. Peki nasıl mı kullanacağız? Mesela buradaki ucu yakınınızdaki bir aile büyüğünüze verebilirsiniz. Kulağına koyabilir. Siz de buradan beni duyabilirsiniz. Bu şekilde kullanabiliriz çocuklar. Ya da siz kulağınıza koyarsınız. Aile büyüğünüzü siz dinlersiniz. İşte bu kadar kolay. Şimdi videomuzun sonuna geldik çocuklarım. Tekrar yeni videolarda görüşürüz. Kendinize çok ama çok iyi bakın.